Bir oluşa niyet ederek, değil mi ki omuz omuza saf durduğumuz müminlerle birlikte yaşayacağız bu hayatı. Onların sırdaşı, onların gönüldaşı olacağız. Kalbimizi açacağız, kerem elimizi uzatacağız. Zorluklarında, sıkıntılarında, hayatın imtihanında onlara göğüs gereceğiz. Değil mi ki her bir mümin, her bir mümine dağ gibi olacak. Müminler savaş cephesinde saf tuttukları gibi zorlu savaş alanı olan bu şehirde de kıyam için, rükû için, secde için, kulluk için, yani özgürlük için, yani şahsiyetli olmak için, yani erkek, yani kadın olmak için, yani mümin olmak için niyet ederler. Gök katına doğru ulaşır bu niyetler. Niyet ederler muvahhid olmaya, niyet ederler onurlu olmaya, niyet ederler mümin olmaya. Biz böyle rahatlarız secdeyle, biz böyle dinleniriz ayetlerle. Sekinet bütün varlığımızı böylece kuşatır. Ey Bilal, kalk, bizi namazla istirahata kavuştur. Bizi namazla rahatlat. Rahatlık varsa böyle bir rahatlık, böyle bir huzur, böyle bir kendine gelme anı, böyle bir toparlanma anı, böyle bir fark etme anı, böyle bir keşfetme anı, doyduğumuz, gözümüzün doyduğu, kalbimizin doyduğu, ruhumuzun coşkulu olduğu, ruhumuzun kanatlanıp göğe doğru yükseldiği anlar, secde anlarımız, kıymet anlarımız, değer anlarımız.